Harbiden gençler kırk bin elmasın bugün içinden geçeceğiz. Oyunun en iyi elmas harcama videosu bu videodur, haberiniz olsun. Tekrardan bir basalım. Hadi bir tane daha parça. Oo güzel. Lan! Oyunda ne varsa ne yoksa bu videoda aldık lan. Ben çıkmazsa oyunu siliyorum hadi. Aa çıktı. Abucan ifadeye bakar mısın ya? İnşallah bize güzel indirim verirsin. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Sizlerle beraber yepyeni Free Fire videosu ile beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu elmaslara kutandın. Harbiden gençler kırk bin elmasın bugün içinden geçeceğiz. Oyunun en iyi elmas harcama videosu bu videodur, haberiniz olsun. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like ve yorum atarsanız ayrıca beni mutlu etmiş olursunuz. İlk olarak gençler şans otomatına gireceğiz. Şans otomatında ne varsa ne yoksa burada her şeyi alıp süpüreceğiz açıkçası. İyileştirme tabancası pek bir işime yaramayacak ama sadece dokuzluk bir basarım. Çıkmadı mı almayacağım. Gerekli bir silah değil zaten. Şöyle bir rastgele çevirelim, tekrar hatırlatma. Şunu bir bakalım bizim şansımıza ne gelecek. Pek bir şey geleceğini zaten sanmıyordum. Tekrardan bir on dokuzluk bir çevirme de yapalım. Bu arada az daha çıkıyordu. otuz dokuzluk yapalım. Bence çıkmayacak. Hiç uğraşmaya gerek yok. Son bir tane altmış dokuz bastım. Neyse bombayı aldık bu arada. Bomba da iyidir. El bombası vahşi koku. Bu el bombası bizim işimize yarayabilir. İfade çarkından da zaten hepsi bende mevcut. Sadece şu yere uzanan babasının yatağıdır sanki, yere falan uzanıyor ama sadece bu bende yok. Onun için bir elmas basacağım buraya. Bu videoya like atanlar için şu an videoya gençler like'ları yapıştırın. Yapıştırın like'ları, bak sizin için açtım ha bunu. Demek ki like atmamışsınız. Bu kanala abone olan dostlarım için bastım şöyle. Şunlardan sarı yanması lazım bence. Sarı yanmadı mı çıkmıyor diyebilirim ama şuradaki şansımız elli olmadan çıkarmamız lazım. Şöyle biraz tekli gideyim, yirmi beş yapalım. Şunu hızlı hızlı tekli basayım üç tane. Son bir tane sanırım. yirmi dört yirmi beş aynen. Şuradan bir onlu yapıştıralım. Geçli çıkmadı. Bu kötü oluyor baya. Hani hızlı çıkması lazım. Ya Allah bismillah. Hadi hadi göster gücünü. Bunun elli olmadan çıkması lazım da da bence çıkmayacak. Çantayı verdi. Neyse iyidir çantada. Bende mevcut değilmiş bu arada çanta. Yeni fark ettim. Şöyle bir tekli basalım üç tane.
Gençler eğer bunu basarsam çıkmazsa ben bu oyunu siliyorum. Çıkmazsa ben oyunu siliyorum. Açık açık söylüyorum, oyunu siliyorum. Her zamanki gibi. Mükemmel bir ifade bu arada gençler. Bunu kuşanırım ben. Şu mağazada kalsın. Şuradan zaten gök dalışını şöyle göstereyim ben size. Bizler içerik partnerleri olduğumuz için adminler sağ olsunlar bize gönderiyorlar. Şunu gönderdiler. Pelerin sağ olsunlar. Bu güzel bir. Bir de şuradaki ifadeyi onlar attı. Ondan dolayı yani basmaya gerek kalmadı. Şuradan FAMAS. Gençler bu arada bu silahların hepsini alacağız. Hani buradan almayacağımız bir şey kalmayacak. Şu maconlara, famaslara hepsini alacağız. altı tanesi zaten bizlerde mevcut. Bu bizim için bir avantaj. Tamamdır. Şöyle bir onlu basalım. Ya Allah bismillah şansımıza. Bu aradan silah erkenden verirse çok iyi olur. Erkenden silah vermesi lazım. Şu an parça falan veriyor da pek parça vermedi. on yedi parça o kadar iyi değil. Tekli basalım bir tane. Geçli yapalım. üç tekli bir onlu getireceğim. iki, üç. Bir tane onlu yapıştırdım. Geç. Bu arada çok kötü verdi. Ama öncekinden iyi yirmi bir verdi bu sefer. Tekrardan bir bastık. Bize bunlardan bir tane silah ver be kardeş. O kadar elmas basıyoruz kulenim. Bir tane ver ya. Tekrardan bir basayım. Geçliye basacağım ya. Şunlarla hiç uğraşamam. Hızlı hızlı basmak istiyorum. Çünkü bugün etkinlikler hiç bitmeyecek. Tekli gidelim. sekiz yüz elmasa kadar. Bu arada çıkmıyor. Bir totem mi yapsak ya? Şunu bir onlu basalım şöyle. Şöyle bir teklileri de basalım. Tamamdır. Şimdi direkt buraya giriyoruz. Bas onlu ve veriyor.
Aman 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 aman.
Başaramadık. Hey hey hey.
Neyi başaramadık?
La gençler dört bin elmasa yakın bir elmas gitti de pek bir şey de alamadık. Ama parça veriyor bir yandan, o iyidir de. Onlu verdi. Bak bu sefer güzel verdi. yirmi üç oldu. Gene iki parça <laughs> iyidir. İki parça fazla verdi. Bize buradan silah atması lazım ya. Hiç silah atmıyor. Silah atarsa çok iyi olur işimiz. Bir çık geri yapalım. Bu arada Yunus abi videomuza hoş geldin. Bunun hesabında video çekmiştim. Şanslı bir hesaptı bu arada.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Oğlum bu ne biçim ses lan? Ya Allah, bu senin için geliyor abi. Senin şansın var, bu senin için geliyor. üç yüzlük bastım abi senin için.
Çıkar o zaman.
Git oyunu sil. Çabuk git oyunu sil. Cenabettin gene tuttu. Ya Allah, bu da benim için. Ben çıkmazsa oyunu siliyorum hadi. Aa çıktı. Oy. Yani gençler oyunda biliyor oyunu silmemi istemiyor. Ondan dolayı çok güzel bir şekilde faması verdi. Buradan sadece iki silahım kaldı. Aynen iki silahımı dur. Pardon üç silah kaldı. Şunları da alırsam çok iyi olur. Ama öncelik olarak bunları buradan çıkarmam lazım. Diğerini parçayla alırım zaten. üç yüzlük bir tane de. Oy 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 oy. Alem.
Ya gençler yani biz bu işin kitabını yazmışız, kitabını. Sesimizi duydu lan oyun, her seferinde vermeye başladı. Şu son bunu da atarsan çok iyi olur. Son bunu da atarsan hadi. Hadi. Hadi.
Aynen aynen. Aynen.
Bunu da atsaydı dedi yeter ha. O kadar atıyoruz sana beğenmiyorsun. Şöyle otuzluk basalım. Şuradan bir onluk daha bastım. Hadi lan Garena. Son bir tane daha verse çok iyi olur bu arada. Son bir tane lazım bize. Bir tane silah da atsa çok iyi olur da sadece şu an bir tane silah gönder. Çıkmıyor. Bir tekli. Bir onlu geçli. Bir tekli. Bir onlu. Bir tekli. Bir onlu. Oğlum çık daha. Vallahi gençler zaten elmasların yüzde sekseni burada gitti. Neyse çıkaracağız çıkaracağız. İnat değil mi oğlum? Geç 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 geç. Ne uğraşıyoruz ya? Bas şu onluyu da. Şunu bir alalım, belki alabiliriz diğerini de. iki yüz yirmi beş şunu bir al. Abucan ifadeye bakar mısın ya? on numara beş yıldız bu arada bir desen yapmışlar. Garena'yı ilk defa tebrik ediyorum. Tamam şöyle. Aa yetermiş, tamam güzel. İyi ki fazla da basmadık ha. Şunu da aldık. Gençler benim amacım koleksiyonu fulllemek. Çünkü hani ne gelirse ne yoksa ne varsa almak istiyorum. Hesabı fulllemek istiyorum açıkçası. Şuradan bu elbiseye de basacağız. İnşallah kazasız belasız çok ucuza bu elbise çıkarsa bizim için daha iyidir gençler. Elmasımız kalır, evimize erkenden gideriz.
Kardeşim al al bugün eve erken git. O harbi mi abi? Evet.
Ya Allah bismillah. Çıkmadı, yapacak bir şey yok. iki yüz kırk daha bastık şöyle. Tekrar çıkmadı. Tekrar iki yüz yetmiş basalım. Bu elbise çıkana kadar bu arada basacağız. Bence gençler siz abone değilsiniz. Şimdi girin bak, sizi bekliyorum. Abone olun. Ol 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 ol. Kula abone olsana lo, utanma lo. Aferin abiyle abone ol. Like da at. Bildirimleri de aç. Vi sanki senden bir şey istemişiz. Alt üstü abone olacaksın. Like atacaksın. Bu da senin için. Böyle yaptığın için. Ha bak senin için basıyorum. Biraz senin için basmıyorum. Çıkmadı. Ya Allah tekli bastım. <laughs> Tekrar bir şey vermedi. Tekrar tekli. Tekrar tekli. Şuradan bir onlu yapıştır. İki tane hızlı geçli ya da dur üç tane tekli hızlı yapacağım. Üç tane de onlu. Belki çıktı. Bir. iki. üç. Şöyle bir onlu geç. bir. iki. üç.
Elmaslarımızı bitirmeden bu elbiseyi almamız lazım. Bu elbise bu arada kazıktır gençler, haberiniz olsun. Bu etkinliğe hiç basmayın. Ben basıyorum ama siz basmayın. Ya hak. Bir. Parça çıktı. Çünkü az önceki videoda yaşamıştım. Parça çıktı. Bize direkt elbiseyi vermesi daha iyiydi. Tekrardan bir basalım. Hadi bir tane daha parça. Oo güzel. Lan!
Akıyor bu akşam maşallah.
Son bir tane kaldı. Bu şans şaka mı ya?
Şaka değil.
Son bir tane. Hadi lan bak. Garena gözünü seveyim. Bu sefer güldür lan beni. Son bir tane parça çıksın. Erkenden evime gideyim kardeşim. Çoluğum var, çocuğum var. Açtırlar. Hadi göster gücünü. Hadi lan Garena. Hadi lan Garena. Hadi lan Garena. Garena dedi yeter. Şuradan bir tekli daha bas. Tamama basalım. Onlu yapıştıran bir tane kaldı sadece. Hadi lan. Lan oğlum bak bir tane kaldı da bunu da erkenden ver ha. Bizi böyle uğraştırma. Hasbinallah. Tamamdır. on numara beş yıldız. Tamamdır chat. Parçalarını aldık. Yapacak hiçbir şey yok. Ama ucuza mı çıktı? Ben videodan önce bu arada dört K daha basmıştım. Pahalıya çıktı maalesef. Şöyle bir kostümü izleyelim, öngörelim. Animasyonunu falan da güzel yapmışlar ama H D R'ını biraz daha yükselseydiler bence daha iyiydi. Direkt geç ya. Güzel. Tamam. Şunu böyle açalım. Şunu direkt kuşanalım en iyisi. Tamamdır. Bu arada gençlik mağazada gelmiş. Mistik mağazada unutmadan şöyle bir şansını dene yapalım. Sana güveniyoruz Mistik mağaza. İnşallah bize güzel şey indirim verirsin. yüzde yetmiş beş iyidir. yüzde yetmiş beş de iyidir. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Bu nedir? Şu ifadeleri al babacan. Al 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 al. Direkt ifadeleri al. Tamamdır. Şuradan isim kartları çok önemli. İsim kartlarını çok seven bir insanım ben. Olduk zaten. Şu kostümler var bizde. Olmayan. İşe bence beş elmas ne lan? Al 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 al. Oğlum beş elmas ne lan? Şunu alır mıyım? Hiç beğenmedim, almam. Şunu da beğenmedim ama alalım bunu da. Maksat bulunsun. Yeni gelmiş bulunsun. Şöyle açalım şunu da. Tamamdır. Şurada da yeni etkinlikler geldi lan. Diğer sayfaya geçti sanırsam. Bunda ne var? Bu, bu da ifadeymiş. Oğlum ne yapıyor lan topa? Adam da bilmiyor sanki beni duydu kurreyn zamçko. Şu ifadeyi alayım. İfadeleri alıyorum gençler. Maksat hani hesabın koleksiyonu artsın. Şunu da alalım. Bu ifade on numara beş yıldız bir ifade. Önceden gelmiş de alamamıştım. Nasip oldu bugüne.
Dinamiği alalım, yirmi beş elmas, normalde yüz elmastı. Şu kutu hangi kutu? Evo silahı. Evo bize lazım. Açalım, belki güzel bir şey çıktı. otuz yedi tane. İyi mi çıktı kötü mü chat, ben hiç bilmiyorum. Şu ifadeyi de al. Oyunda ne varsa ne yoksa bu videoda aldık lan. Bu elmasların içinden geçtik açıkçası. Şunu değiştir. Bir şeyler kalmadı sanırım. Katana var. Alınır mı bilmiyorum. yüz elmastır. yüz yirmi elmas. Alınır gene de alalım. Hiçbir şey olmaz. Tamamdır. Tamamdır. kırk bin elmasımız vardı. on üç bin elmasımız gitti. Gayet bence iyidir. Çünkü hani oyuna ne gelen ne geldiyse aldım ha. Ne geldiyse şu ifadeyi aldık. Şuradaki tüm silahları aldık. Bu elbiseyi aldık. Sonra mistik mağazayı fullledik. on numara bir elmas harcama videosu oldu. Sizlerden de ricamdır, kanalıma abone olup video like ve yorum atarsanız çok sevinirim. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Canımsınız. Sarmadan izleyen arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu arada. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize, seviliyorsunuz. Kapı!